Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben İrem. Arkadaşlar biliyorsunuz ki L G S tam bir gün kaldı. Yani yarın inşallah Allah'ın izniyle L G S sınavına gireceğiz. O beklenen an geldi. İlk önce dokuz ay kalmıştı. Sonra bir anda üç aya düştü. Derken on gün. Şimdi de gördüğünüz gibi tam bir gün kaldı. Yani yirmi dört saatten az bir süre kaldı. Ee, ben şimdi yani bu videoda böyle stres yapmayın vesaire o tarz şeyler söylemeyeceğim. Çünkü yani o tarz şeyleri zaten herkes söylüyor yani. Ben sizden bir isteğim olacak zaten bu videoda. Arkadaşlar e, beni takip eden herkes, daha sonra akrabalarım vesaire, hepinizden de bir isteğim olacak. Bu isteğim de şu. E, benim için L G S'ye girecek e, tüm arkadaşlarım için, sadece benim için değil. Hem benim için hem de benimle birlikte pazar günü L G S'ye girecek tüm arkadaşlarım için dua edilmesini istiyorum. Yani e, eğer dua eden varsa gerçekten şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, benim isteğim bu olacak yani bu videoda sizden. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. E, benim bugün arkadaşımın, en yakın arkadaşımın doğum günü. E, oradan da, ay, buradan da yani e, doğum günün kutlu olsun Derya diyorum. İyi ki varsın. E, inşallah tüm isteklerin kabul olur. İnşallah arkadaşlar hepimiz L G S'ye girecek tüm arkadaşlarımızın e, başarılı bir şekilde çıkarlar. Bir de şöyle bir şey var. L G S yani aslında bizim hayatımızda gördüğümüz büyük sınavlardan birisi olacak. Yani biz böyle her, her mesela e, her dönemde böyle sınava giriyoruz. Ama aslında bu bizim büyük sınavlarımızın daha başlangıcı. Daha işte üniversiteye giriş sınavı vesaire, daha bir sürü sınavımız olacak. Yani benim bilmediğim daha bir sürü sınav var belki de. E, daha sonra zaten e, şöyle bir şey de var. E, hayat zaten en büyük sınavımız bizim hayat. Yani bu sınavı kazanamamak, e, kazanmayınca yani bir şey kaybetmiş olmayacağız. Yani belki hayal ettiğimiz liseye gidemeyeceğiz ama yani hayatın sonu değil. Yani mutlu da olsan mutsuz da olsan bir şekilde hayat sürecek, devam edecek. Yani fazla bir şekilde e, şey yapmamak lazım. E, tabii ki de azmettiyseniz e, kazanacaksınızdır yani. Her şekilde e, eğer e, çalıştıysanız, çabaladıysanız ve kendinize güveniyorsanız kesinlikle kazanacaksınızdır. Ee, dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Ee, benim için ve benimle birlikte pazar günü L G S'ye girecek tüm arkadaşlarım için başarılar diliyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Ee, uzun zamandır da video çekmiyordum biliyorsunuz L G S e, çalışma sırasında falan fazla video çekilmiyor böyle. Yani genellikle derslerimize çalıştığım için fazla video çekemedim arkadaşlar. Bir haftadır falan video çekmiyorum sanırım. Onun için de özür diliyorum. Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ee, L G S'den sonra artık tekrardan inşallah görüşürüz. Hoşçakalın.